Ukrayna-Rusya krizinde diplomasi adına Moskova'dan yeni bir adım geldi. Kremlin, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in müzakere ve diyaloğa her zaman hazır olduğunu vurguladı. ABD ve Fransa'dan da krize ilişkin değerlendirmeler geldi.
В ходе переговоров с господином премьер-министром,
Moskova, Devlet Başkanı Putin'in diyaloğa hazır olduğunu duyurdu.
с некоторыми руководителями отдельных крупнейших российских компаний
Kremlin'den yapılan açıklamada Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in müzakere ve diyaloğa her zaman hazır olduğu vurgulandı.
для нас не думаю, что будет какой-то.
Açıklamada ayrıca Ukrayna ile yaşanan krizin Rusya'nın güvenlik kaygıları çerçevesinde ele aldığı sorunlardan sadece biri olduğu belirtildi. Washington kanadında da Ukrayna-Rusya krizine ilişkin diplomasi vurgusu yapıldı. ABD Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price, Ukrayna'daki krizin diplomasi yoluyla çözülebilmesi için halen imkan olduğuna işaret etti. Ancak Rusya'nın Ukrayna sınırındaki askeri konuşlanmasından duyulan kaygıları da hatırlattı.
Bu krizi diyalog ve diplomasi yoluyla çözmek için halen bir fırsat penceresi var. Ancak Rusya eğer siyasi karar verilirse hızlı ve agresif şekilde Ukrayna'ya karşı harekete geçebilecek pozisyonda kendini konumlandırmış durumda.
Fransa Dışişleri Bakanı da Ukrayna-Rusya krizine değindi. Gerilimin arttığını, bu gerilimin acil şekilde düşürülmesi gerektiğini söyledi. Putin'in Ukrayna'nın egemenliğine ve toprak bütünlüğüne sahip olmasını engellemek istediğini ifade eden Fransa Dışişleri Bakanı, Rusya'nın Ukrayna'ya saldırı düzenlemesi için tüm unsurların oluştuğunu belirtti.